Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bugün yeni bir serimize başlıyoruz. Bu yeni serimizde malzemelerin üretim aşamalarını inceleyeceğiz. İlk malzememiz bu noktada lambri malzeme olacak. Bugün lambri malzemeyi bize tanıtması için Büker Plastik'e geldik. Büker Plastik İzmir'in Menderes ilçesine bağlı, e, neresiydi burası? Kısık Sanayi sitesindeyiz. Şu an e, Büker Plastik bize anlatacak bu lambri malzemenin bütün üretim aşamalarını. Şu an tabii yoldayım. Yoldan çekileyim. Lambri malzeme bizim uzun yıllardır e, özellikle dekoratif sektöründe kullandığımız ve e, P V C'lerin orta kısmında kullandığımız bir malzeme, yapı malzemesi. Yani bizim için önemli bir yapı malzemesi. Bu yapı malzemesinin üretim aşamasını inşallah birazdan inceleyeceğiz. Başlayalım o zaman, değil mi Ayşe? Başlıyoruz. Şu an e, Büker Plastik'in yönetim e, bölümündeyiz. Yönetim bölümünde bizleri Muhammed Emin Bey karşılıyor. Burada bize Muhammed Emin Bey e, sorularımızı yanıtlayacak. Lambri malzemeyi daha iyi tanımamızı sağladıktan sonra da atölye kısmına ineceğiz. Atölye kısmında malzemenin üretim aşamasını, ham maddesini ve bütün aşamalarını e, görmüş olacağız. E, öncelikle merhabalar, nasılsınız Muhammed Bey?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Sektörde kaçıncı yılınız acaba?
Benim sektörde on birinci yılım. Ondan önce atletizmle uğraştım bir müddet. iki bin ondan beri buradayım.
Firma kaç yıllık?
Firma bin dokuz yüz doksan beş yılında kuruldu. Şu anda faaliyetine devam etmekte.
Lambri malzeme yani nedir? Bize kullanım alanlarını, bu malzemeyi neden tercih eder insanlar?
P V C lambri inşaat sektöründe daha çok kullanılır. Özellikle dekorasyon alanında kullanılır. Dekorasyon kullanmasının nedeni ise estetik bir malzeme olmasından dolayıdır. Isıya ve soğuğa dayanıklıdır. Malzemenin ömrü uzundur.
Zaten lambri malzeme plastik bir malzeme midir yoksa ham maddeli, ham maddeleri nedir?
Plastik bir malzemedir.
Yani plastik olarak mı algılanır?
Ham maddeleri başlıca P V C, kalsit ve titan dediğimiz üç ana grupta birleşiyor. Bunun yanına ek olarak kaydırıcılar, işte titan ve civit, optik olarak üç beş tane de kaydırıcılar girdikten sonra bu şekilde bir karışımdan geçiyor. Makinenin ağzına
Isı yalıtım özelliği sağlıyor mu?
Isı yalıtım özelliği sağlıyor. Kapı lambrilerimizde, kapı lambrilerimizde özellikle ısı yalıtım özelliği vardır. Çift odacıklıdır. Isıya ve soğuğa dayanıklıdır.
Genel hatlarıyla lambri malzeme bu şekilde. Lambri malzeme e, tabii şöyle bir artısı var lambri malzemenin. Ö- ömrü uzun olması, kolay uygulanabilir bir malzeme, doğru mudur?
Evet, kolay uygulanabilir bir malzeme. E, döşemesi de kolaydır. Bir ağırlığı da yoktur tavanda.
Tabii bir ağırlığı olmaması taşıma maliyetini de düşürüyor.
Tabii.
Bu noktada
E, yani ustalar bu konuda e, özellikle kalite bölümünde lambrinin de kaliteli olması geçiş kolaylığı sağlıyor. E, bunlar ustalar, ustalar bunu daha iyi bilir. E, malzemeyi kolay döşedikleri zaman yani usta, ustaya da zaman kazandırıyor.
ustaya da zaman kazandırıyor.
Biz bu konularda daha çok dikkat ediyoruz.
E, gelen şikayetleri ona göre daha çok değerlendiriyoruz. Minimuma indirmek için mücadele ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Bizler için malzeme genellikle şu şekilde ele almamız doğru olur. Estetikliği, uzun ömürlülüğü, içeride kullanan insanların bu malzemeyi kolay kullanabiliyor olması, yani işlevselliği. Yani örnek veriyorum, bir malzeme kolay kirlenip temizlenemediği an aslında sadece bir özelliğinden dolayı kullanılamaz hale gelir.
Evet. Evet.
Tabii işte lambri malzemede böyle bir sıkıntı yok. E, kolay uygulanıyor. Tırlarda, tonajda da takılmıyordur.
Hı hı.
Rahat istediğiniz kadar yükleme yapabiliyorsunuz.
Yani aynen öyle. Özellikle e, renkli grup lambrilerde bayan arkadaşlar e, kimyasal ürün kullanmadıkları sürece ıslak bir bezle silmeleri yeterlidir yani.
Değil mi? Herhangi bir böyle tabiri caizse cifle mifle olmalarına gerek yok.
Tabii tabii. Yok, yok, hiç gerek yok. Yani normal bir bezle silmeleri yeterlidir.
Peki lambri malzeme e, yapılarımızın içerisinde nerelerde kullanılır?
Evlerde, iş yerlerinde, tavanlarda, çatılarda, ya sayabileceğim birçok yer.
Du, yani dekoratif olarak güzel gör, görünebilecek her yerde kullanabilirler.
Dekoratif olarak her yerde kullanılabilir.
Yani lambri deyince tabii şöyle de bir algı var aslında. Lambri deyince beyaz bir e, oluklu malzeme geliyor insan.
Fugalı diyoruz biz ona.
Evet, fugalı.
Ee, ama bunun düzü de var. Ee, düz ve fugalı olarak.
Hayır, yani renk seçenekleri aslında bilinmiyor lambiride çok fazla.
Renk seçenekleri mi? Yani renk seçeneği olarak akçaağaç lambirimiz var, ceviz lambirimiz var, koyu meşe lambirimiz var. Çok çeşitli ürünlerimiz var.
Yani lambirinin de aslında kendi içinde ciddi seçenekleri var. Yani estetik açısından e, uygulama kolaylığını yapmasının yanı sıra size tasarımsal bir özgürlük de katıyor.
Evet. Evet. Son yıllarda bu renk çeşitleri daha fazla arttığı için müşteriler de seçmekte zorlanıyor açıkçası. Ee, ahşap ürünler biraz daha demode oldu.
O zaman
Ee, daha çok böyle e, ahşap görünümlü ürünler daha çok demode oldu.
ahşap görünümlü ürünler.
Artık şimdi yıldızlı, gölge desen dediğimiz, damalı desen dediğimiz, taş desenli lambiriler, bunlar daha çok kullanılıyor artık.
Yani, ama şöyle olur genelde, ahşap desenli ürünler, bu metal sektöründe de aynıdır. Ahşap desenli ürünler bir müddet modası geçse de hemen geri gelir yani modası.
Evet.
Şimdi bu lambiriyi bildiğim kadarıyla ihracatını da yapıyorsunuz.
Yapıyoruz.
Bu yurt içi ve yurt dışı satışlarınız nedir? Yani bir yılda siz ne kadar...
Yani şöyle tonaj, tonaj olarak söyleyeyim size. Biz aylık ortalama iki yüz iki yüz elli ton arası e, mal üretiyoruz. Bu malların e, ortalama yüz elli tonunu yurt içine, e, seksen yüz tonunu da yurt dışına satıyoruz. Bu dönem dönem değişiyor. Yani şirketin o ayki üretimine de bağlı oluyor. Yeri geliyor üç yüz ton üretiyoruz. Yeri geliyor iki yüz tonda kalıyoruz. Bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz yani.
Peki perakende satış noktasında durum nedir? Mesela bir insan, kardeşim ben e, evimin çatısına lambiri döşeyeceğim ya da köy yazlığımın ya da köyümdeki evimin çatısına lambiri döşemek istiyorum dediğinde o noktada
Tabii ki parakende konusunda da yardımcı oluyoruz. E, parakende ve toptan olarak satışlarımız devam ediyor. Özellikle İzmir bölgesinde e, parakende lambiri dendiği zaman ilk akla gelen firma biziz. E, yıllardan beri burada olduğumuz için müşteri burayı biliyor. yirmi beş senedir buradayız. E,
O zaman yavaş yavaş atölye aşamasına geçelim.
Tabii, tabii ben size imalatı göstereyim.
O, o noktada bize imalatı, çünkü bizim asıl e, durumumuz, asıl öğrenmek istediğimiz bunun imalat aşamaları bizi çok ilgilendiriyor.
Evet.
Çünkü malzemenin doğasını öğrenmiş oluyoruz. Doğasını öğrenmek de bize kullanımda bir özgürlük sağlıyor.
Evet.
Biliyoruz ki ona göre uygulama aşamasına geçiyoruz. Şu an malzemenin ilk ham madde aşamasından başlayarak Emin Bey bize her şeyini anlatacak. Biraz zorlayacağız bu noktada.
Evet.
Emin Bey, burada ham maddelerimiz nelerdir ve ne yaparak başlıyoruz?
Ham maddemiz P V C, kalsit ve hurda olarak üç ana grupta ayrılıyor.
Şöyle hurdayı da bir çek Ayşe.
Hurdayı da gösterirseniz. Ee,
Aslında her şeyi hurdadan yapmıyoruz değil mi?
tabii tabii. Hurda malzemesi genelde herkes hurda, hurdadan çekilen malzemeyi kötüler ama hurdanın içindeki P V C oranı daha yüksek olduğu için hurdayla çekilen malzemeler daha güzel ve daha parlak çıkar.
Allah Allah.
Bu ön yargıyı da kırmak istiyorum. Hurda mı abi senin malzemen, senin hurdadan çekilen malzeme kötüdür diye bir ön yargı var insanlarda. Ama hurdayla çekilen malzeme çok daha güzeldir. Çünkü biz zaten Egepen, Winsa, Europen, Adopen gibi firmaların doğrama artıklarını aldığımız için bu şekilde çekilen ürünlerden çok daha kaliteli malzemeler çıkıyor.
Ya aslında şöyle bilinir. Cevherden ya da ham maddeden üretilen malzeme daha iyi çıkar diye bilinir ama demek ki her noktada bu bu şekilde değil.
Evet, yok, çok e, o ön yargı e, kesinlikle yanlış. Onu söyleyelim.
Yanlış. Peki burada kullandığımız şu an bunlar nedir?
Bu Bu ürünlerimiz ise e, buradaki Nitaş yazan ürünlerimiz Niğde'den geliyor. E, kalsit dediğimiz üründür. Buradaki e, ürünümüz de P V C'dir. P V C çok çeşitli yerlerden alıyoruz. Ülkenin de bulunduğu durumdan dolayı artık ham maddeyi nereden uygun bulursak oradan alıyoruz. Bu ürün ise İran'ın ürünü.
İran.
Evet, e, biz İran, Fransa, Avrupa, Çin, Ukrayna, Rusya her yerden ürün alıyoruz. Hangisi uygunsa e, yani o anki şartlara göre biz o ürünleri kullanmaya gayret ediyoruz.
Ya şimdi aslında Euro'nun çok arttığını düşünürsek Avrupa'dan nasıl uygun malzeme gelebilir ki?
Ee, şöyle Çin'den gelen e, yük gemilerinin e, konteyner bazlı fiyatları çok arttı. Atıyorum geçen sene iki bin dolara getirttiğim ürünü şu anda on iki bin dolara kadar getirtemiyorum.
Oo.
on iki bin on beş bin dolara kadar artan bir konteyner fiyatından dolayı Avrupa yakın olduğu için Avrupa'dan daha uygun geliyor.
Ya zaten e, sizin haricinizde de tabii çekmedik o videolarını ama her girdiğimiz malzeme sektöründe bayağı bir zamlanma var. Muhtemelen sizinkinde de
Yani şöyle söyleyeyim, bizim üründe yüzde yüz elli bir zam var.
var var.
Bir sene içinde.
Yani e, inşaat
E, giderek de artmaya devam ediyor bu zamlar. E, nerede dur diyecekler bilmiyoruz. E, yani sektörde belli bir konuma sahibiz ama e, etkilenmeyen yoktur bence bu zamanda, bu süre zarfında.
kesinlikle kesinlikle yoktur. Neyse bu konuyu fazla şey yapmayalım.
Çok derine diyelim.
<laughs> Ee, devam edelim. Evet, şu an daha demin aşağıdaki depomuzdan malzemelerimiz aktif kullanılmaya başladığı yer burası.
Evet, aktif başladığımız yer burası. Burada e, P V C dediğimiz ürünümüz burada. Kalsit dediğimiz ürünümüz burada. Ve kimyasallarımız orada. Hepsi birden burada birleşiyor.
E, buradan mikserimize gönderiyoruz. Mikserimizde on beş dakika piştikten sonra e, depolarımızdan makinelerin ağzına gönderiyoruz.
O kısma o zaman bakalım.
O kısma da beraber.
Buradan
Burada da şu anda ceviz çekiyoruz. E, ceviz dediğimiz bir ürünümüz e, şu anda e, mikserden inmiş durumda. E, makinemizin ağzına gönderiliyor.
bak şu açıdan orayı çek Ayşe. Oradan malzeme gel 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 buradan çek. Buradan orayı çek. Malzeme or, or, oradan yükleniyor. Kimyasalları koyduktan sonra doğru değil mi hocam? Ma- şeyin içerisine gidiyor. İçerisine gittikten sonra yüksek ısıyla kimyasal
Yüksek ısıyla piştikten sonra ortalama iki yüz derecede piştikten sonra e, soğutma mikserine iniyor. Burada soğutuluyor. Tekrar e, helezyondan e, depomuzun ağzına geliyor. Depomuzda bunlar yürüyor vaziyette zaten. bir, iki, üç, dört ve hangi makineye verilecekse o şekilde geliyoruz. Ağzına bırakıyoruz. Makineye aşağıya iniyor.
şu an buradan e, bir alt kata gidiyor değil mi hocam?
Evet. Şu anda bir alt kata gidiyor. Burası batar katımız.
Ceviz malzemesini çekecek şekilde bu ayarlandı. Aşağıya gidecek. Artık yavaş yavaş lambri haline gelmeye başlayacak bu.
Aşağıya inebiliriz. Lambiri piştikten sonra makineden nasıl çıkıyor, kalıbın şeklini nasıl alıyor size onu göstereyim.
Şimdi aşağıya çık gitmeden önce Emin Hocam isterseniz bu e, hangi malzemeyi nasıl üretilir, burada kimyasallarımızı da anlatırsak.
Bu bölüm ise renkleri verdiğimiz bölüm. Ee, aşağıda hangi ürün çekiliyorsa, şu anda ceviz çekiliyor. Ceviz ürünlerinin formülü bu şekilde burada belli. E, neyden ne kadar kaç gram atacağını mikserci arkadaşımız e, bir poşetin içine attıktan sonra mikserin ağzına atıyor, orada pişiyor.
Tabi bu hassas kantar.
Bu hassas kantar bunu burada sıfırlıyor arkadaş.
Ona göre kimyasalları
Sıfırladıktan sonra nereden sıfırlanıyor? Şuradan galiba. E, sıfırladıktan sonra atıyorum e, optikten beş gram, civitten yirmi gram, e, yellow'dan yüz gram o şekilde bir harman yapıp mikserin ağzına gönderiyoruz.
tabi tarifi vermeyeceğiz. Değil mi?
Tarifi vermiyoruz tabii.
<laughs>
Bu e, formül e, firmanın kendi gizli bir sırrıdır yani.
Devam edelim.
Yukarıda gösterdiğimiz mikser buradaki delikten aşağıya makinenin aşağısına geliyor. Makinede, milkovanda mal pişiyor. Burada kalıbın şeklini alıyor. Burada kalibreyle soyuyor. Çekicinin oraya kadar gidiyor.
Burası şu an çok gürültülü ve e, birbirimizi zor duyuyoruz ve çok sıcak.
Birbirimizi zor duyuyoruz. Evet, çünkü kalıbın sıcaklığı şu an iki yüz yirmi derece.
Şimdi o toz buradan giriyor. Burada direkt kalıp haline geliyor.
Kalıbın şeklini alıyor ve çekiciye kadar bu şekilde gidiyor.
Bak şuradan kalıbı göster Ayşe. Burada artık malzememiz şeklini alıyor. Artık desen
Boyama kısmına geçiyor. Buradan sonra eğer baskı olacaksa Şu, gelin gösterelim öyle.
Oradan malzeme gelirken bunlar üzerindeki suyu alması için. Ee, çünkü malzeme çıktığında çok kuvvetli bir sıcaklıkla kalıba giriyor.
Suyla soğutuyoruz bunu.
Kalıptan çıktı. Bir daha.
Suyla soğutuyoruz bunu. Ee, üstünde kalan su tanecikleri boyaya girmeden önce e, bezle kuruması lazım ki boyada desen bozuluyor. Bozulmaması için bu bezleri koyuyoruz ki görmediğimiz su taneciklerini bez çeksin diye.
Evet.
Böyle buyurun.
Gel Ayşe.
Burada e, merdane deseni alıyor, kauçuğa veriyor. Kauçuk da lambrinin üstüne deseni uyguluyor. Boya deseni aldıktan sonra buraya laka geliyor. Lak dediğimiz parlaklık.
Sonra buradan böyle geliyor.
Evet, burada ise e, boya boyadan çıktıktan sonra lak dediğimiz malzemeye geliyor. Burada lak e, adı üstünde parlaklık veriyor. Laktan sonra ise fırına giriyor. Fırında e, ultraviyole, ultraviyole ışınları ile malzemeyi kurutuyoruz. Kuruduktan sonra kesime giriyoruz. Kesimde istediğimiz ölçüde ürünümüzü alabiliyoruz.
Yani burada şu şekilde. Doğal bir kuruması, soğuması hiçbir şekilde malzemenin beklenmiyor.
Beklenmiyor. Ultraviyole ışınlarıyla e, güçlü bir ışın bu. E, o şekilde kurutuyoruz.
Şimdi biz bu ham maddeyi toplam yukarıdan itibaren düşünürsek iki kere çok ısıttık ve çok soğuttuk.
Aynen.
Ondan sonra boyadık ve bir daha soğuttuk.
Bir daha soğuttuk. Aynen öyle.
Bu bize aslında hani normal beklersek de belki kurur ama zaman işte.
Zaman. Evet. Burada zaman bizim için çok kıymetli. E, yedi yirmi dört çalışan bir fabrika.
E, bu şekilde imalat yapıyoruz yani.
Tamam hocam, buradan devam edelim. Burada biraz daha gürültü azaldı ama yavaş yavaş ses gidiyor.
Yavaş yavaş ses gidiyor ama yine de bir ses cızıltısı var. Birbirimizi yine de zor duyuyoruz.
Evet.
Ses tonumuz hala yüksek.
Şimdi burada ne oluyor hocam?
Burada ne oluyor? Lambri iki tane paletin arasına giriyor ve e, onu sıkıştırarak, fazla ezmeden tabii, fazla ezerse malzeme eziliyor.
Gel.
Bu şekilde asılarak e, devirme sehpasını oraya iletiyor. Orada da kesiliyor.
Neyin oraya?
Devirme sehpası.
Devirme sehpası.
Evet.
O devirme sehpası adı üstünde muhtemelen. <laughs> Şimdi burada malzememiz o standartlardan sonra, en son işlemden sonra çıkıyor. Çıktıktan sonra devirme sehpası anladığım kadarıyla bu. Değil mi? Bu e, belli bir saniyede bir mi kendini bırakıyor? Bir daha.
Hemen göreceksiniz. Kendisini biraz sonra devirecek.
Şu sol tarafı.
Evet. Şu an devirdi.
Göründü mü devir? Malzeme kesiliyor. Bu altı metrelik bir malzeme şekli.
Şu anda müşterinin siparişi altı metre olduğu için altı metre çekiyoruz. Ama özel siparişler oluyor. beş metre, dört metre, üç elli. Onları da özel şekilde çekebiliyoruz, kesebiliyoruz.
Şimdi bunu e, zaten aldığında usta tekrar işlemek için kendi küçültüyor.
Tabii. Eğer fireli bir malzeme çıkarsa arka tarafta tekrar kırılıp tekrar miksere gönderilip hiçbir zayiat vermeden, hiçbir e, fire vermeden tekrar kullanabiliyoruz malzememizi.
Onu da birazdan inceleyelim. Şimdi ya bizim için zaten bir malzemenin geri dönüştürülebilir olması çok önemli.
Aynen.
Ve bir malzeme, mesela çelikte de bu vardır. Aynı sektörde geri dönüştürülebilmesi çok daha kullanışlı haline getiriyor.
Aynen.
Şu devirme sehpasını bu arada bir çekelim. Ee, bakın birazdan malzeme
Şimdi kesecek oradan. Kesti.
şu an oraya kesti malzemeyi.
Devam ediyor. Sehpanın ucuna yaklaştığında kendisi otomatik olarak hava sistemiyle indirecek. Paketçi arkadaş da buraya geliyor.
Artık yavaş yavaş malzememiz oldu. Ya bu kadar fazla sıcaklıktan geçen bir malzeme, şu an dokunuyorum, sıcaklık yok. Şu an artık malzemenin e, ambalajlanma, e, kargoya hazır hale getirme aşamasına geliniyor.
Aynen bu şekilde. Şu anda paketçi arkadaşımız ise malı kontrol ediyor. Herhangi bir deliği, bir kırığı, bir problemi var mı ona bakıyor.
Kontrol ederken çekiyor musun Ayşe?
Paketledikten sonra etiketini koyduktan sonra stok alanına yerleştiriyor.
Bu şimdi hangi e, lambri çeşidi?
Düz ceviz.
Düz ceviz.
Evet.
Düz dediğin ortasında fuga olmamasından kaynaklı.
Aynen öyle. Düz ceviz demek ortasında fuga olmaması demek. Yani bu birbirine geçtiği zaman sıfır geçme oluyor. Tek bir bütün oluyor.
Şimdi o malzemeyi niye ayırdık?
O malzemede delik var. O yüzden ayırdı arkadaş.
Delik neden olur?
Delik neden olur? Bir pislik kaçmıştır.
Bu ısıtıp soğutma aşamasında mı?
Bir pislik kaçmıştır ya da e, deliğin birçok sebebi var. Bu sektör o kadar e, zor bir sektör ki öyle söyleyeyim. E, beş senede ustan deliğin nereden geldiğini çözemeyebiliyor. Kalsitten mi geliyor? P V C'den mi geliyor? Kaydırıcıdan mı geliyor? Makinenin mi bir arızası var? Kalıpsal bir şey mi? Bunu çözmek gerçekten çok zor.
Şimdi o an kameraya yansıdı mı bilmiyorum. Ustamız kontrol ederken arkasında şu kadarcık ve aslında de, ön tarafında da değildi delik.
Aynen.
Ee, yani biz dekoratif malzeme... Dur. Bu deliğin nereden geldiğini soruyoruz şu an.
Malda pislik olur. Yani bir pislik kaçmıştır içine. Ufak şey. O gelir kalıpta takılır çıkarken. Tam kalibreye girerken ondan dolayı.
Şimdi yani iki üç kere ısınıp soğuması malzemenin aslında zaten e, bu kadar hızlı bir şekilde e, hataya yer veririz zaten.
Arkadaşımın da yorumu bu şekilde. Evet.
Şimdi bu malzemeyi peki ne yapacağız?
Bu malzemeyi,
Ne yapacağız şu an? Tekrar
bu arkadaki duran malzemeler tekrar kırılacak, tekrar geri dönüşüme kazandırılacak, tekrar makinenin ağzından çıkacak, tekrar içine girecek yani.
tekrar sıfırdan malzemeyi kullanmaya başlayacağız.
Bu ısınmış malzemeler tekrar tekrar girdiği zaman, aynı üründen çok fazla fire ver-, verildiği zaman e, üründe daha çok delikler çıkıyor. Bu da bir ayrıcalık. Yani e, ayrıcalık derken e, fire verilmesi bundan dolayı da kaynaklanıyor.
Anladım. Şimdi malzemenin paketlenme aşamasını çekiyoruz. O bir önceki paketlenen malzeme altı metrelik, o gidiyor, yerleştiriyorlar onu. O artık satışa hazır. Müşteriye gidecek. Şimdi bir pakette kaç tane oluyor?
on tane. Burada beş altı tane var.
Bir pakette on tane oluyormuş. on tane olmasını bekliyoruz. Şu an artık paketleme aşamasına geçtik. Paketlemesi yapılıyor. Uçları kargoda zarar görmesin diye bantlanıyor. Aynı işlemi diğer tarafa yapacak ustamız. Bir poşet geçiriyor, değil mi? Bunu niye yaptık?
Abi bunu poşeti çekerken yırtılmasın diye. Kamyona yüklerken, ittirirken alttaki mala zarar vermesin diye.
Bir de bir malzeme zaten en çok hasarı ucundan yer. Doğru mu?
Ya tabii burası köşe, ittirirken diğer malın üstünde şey yaparken yırtmasın.
Tık diye.
Zarar vermesin diye.
Şimdi kocaman bir poşet. Buraya bir poşet koymuşlar. Büyük bir poşet. Buradan çektim, bu, bu altı metre mi şimdi?
on metresi uzun, biz kesiyoruz. Pakete göre oradan bant.
Kesiyorsunuz. Burada direkt bu yekpare devam ediyor o zaman. Buradan çekiliyor şimdi.
Ya her malzemenin imalatı çok zor. Şimdi buna göre özel poşet, özel bilmem ne değil mi?
Santimine göre ayarlıyorlar.
Aynen. Bunun şimdi eni kaç santim?
Bu yirmi santim eni, poşetin eni ise otuz iki santim.
Ha, hepsine uysun diye.
Arasına girmesin. Aynen. Arasına girmesin.
Orayı da bantlayacağım.
Aynen. Oraya bakacak. Paket olacak.
Orayı da paketlenme bitmiş olacak.
Etiketini koyacak şimdi arkadaş.
Ha, etiket, etiket önemli. Bak göster orayı Ayşe. Malzemenin etiketi yazılıyor. Etiketi konulduktan sonra da paketleme işlemi bitmiş olacak. Müşterisine hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah, eline sağlık. Şu an diğer makinalarımızın yanına geldik. Yani diğer makinalarında ürettiği ürünleri bir analiz edelim, görelim gibi. Şu an bu malzeme nedir?
Bu da fugalı ceviz dediğimiz ürünümüz. Ee, şu anda çalışıyor. altı metre çekiyor.
Ama bunda fuga sayısı mesela daha fazla.
üç tane fuga var bunda. Ee, iki fuga kalıbımız da var. Müşteri hangisini isterse onu veriyoruz.
Yani estetik açıdan müşteri ne istiyorsa fuga sayısı, şey sayısı.
O biraz daha geniş desen alıyor. Bu biraz daha dar bir desen alıyor. Herkesin zevki farklı olduğu için kim neyi isterse onu veriyoruz.
Bu şeyi de bir gösterelim de. Şimdi bunlar şu dişlerden mi birbirlerine geçiyorlar?
Geçmesini gösterelim size.
Heh.
Yer olmayınca ondan dolayı.
Malzemenin uygulaması bu kadar kolay. Lego gibi tık diye birbirine geçiriyorsunuz malzemeyi. Yani gerçekten uygulaması çok kolay. Tık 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 birbirine geçiriyoruz. Başka şu an ürettiğimiz, şu an şey yapan var mı?
Şu anda ikinci makine yeni açılıyor. Ee, orada da onluk çekilecek. Onluk dediğimiz malzeme de e, Pimapen grubunun içine döşeniyor.
He.
Yani kapının boşluk kısmına döşüyoruz.
O zaman ısı yalıtım özelliği bunlara göre daha fazla.
Isı yalıtımlı özellik tabii bunlara göre çok daha fazla. Bunlarda ısı yalıtım özelliği yok zaten.
Evet.
Onluk grubunda var.
Onluk grubunda var. Eğer P V C'lere kullanılan da ısı yalıtım özelliği.
Aynen.
Birazdan da onu çeker artık yavaş yavaş bitir.
Tamam.
Şimdi e, bu ürettiğimiz malzeme nedir?
Yasir Bey, bu ürettiğimiz malzeme ise onluk kapı lambrisi dediğimiz ürün. Ee, bunları da kapıların altlarına, banyo, tuvalet, e, dış isteyen dış kapıya da döşüyor. O şekilde kullanım yerleri var. E, bu malzememizi de bu şekilde çekiyoruz.
Bu P V C'nin şu içine yerleştirilen şeyler birbirine geçiyor.
Ürün. Aynen.
Bu dikkat ederseniz
O yüzden kapı lambrisi diyoruz.
kapıdan birisi.
Kapı lambrisi.
Diğerine göre kalınlığı herhalde üç dört kat daha kalın.
Odacıkları burada daha fazla.
Şu o, o odacıktaki yeri çek Ayşe.
Odacıklar bu şekilde çift odacıklı oluyor burası.
Bir dakika.
Isı yalıtımı burası sağlıyor zaten.
Evet.
Birbirine bu şekilde geçiyor. Kapılara takılıyor.
Aradaki boşluk sayesinde şey yapıyor.
Aradaki boşluk sayesinde.
Yani lambri malzeme genel olarak bu şekildeydi. Ee, lambri malzemenin haricinde şimdi yukarıda çünkü şu an üretilen herhalde bir, iki, üç çeşit ürün gösterdik.
Evet.
Bu ürünlerin haricinde de şimdi yukarıda kataloğumuzdan kalan ürünleri de gösterelim ki ne kadar bir çeşitlilik olduğu görünsün. Bu ürünleri de gösterdikten sonra artık videomuzun sonuna gelmiş olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Yukarıya çıkalım yavaş yavaş.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Bize özel ilgi ayırdığınız için, özel zaman ayırdığınız için size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Malzemelerimizin üretim aşamasını gördükten sonra e, biraz da katalogdan ürünlerimizi inceleyelim istiyorum. Çünkü aşağıda gördüğümüz malzemeler o anki üretilen malzemelerdi. Ama orada konuştuğumuz durumları hani katalogdan çok daha fazla çeşitlilik olduğunu inceleyelim. Ben bunların görüntülerini de yan tarafında vereceğim. Bu malzemeleri şu an katalogda olan bütün malzemeleri üretebiliyor muyuz?
Evet, stoklarımızda da mevcut.
Stoklarımızda da mevcut. Yani mimar ve normal şahıs olan insanlar, evlerini yaptırmak isteyen insanlar bu noktada üretim aşamalarında gördükten sonra çeşitliliğimizi de görsün. Ona göre e, hem sizin de
Herhangi beğendiği ürün ne olursa o konuda ölçüleri de oluyor tabii müşterilerimizin.
bu, bu noktada biz zaten
üç metre, üç elli, dört, dört elli, beş, altı metreye kadar, yeri geliyor yedi metreye kadar özel ölçü çekebiliyoruz.
özel ölçü üretebiliyorsunuz.
Evet.
Bu noktada da işte fugalı, düz, renkli, e, evet.
Kapı lambrileri ve aksesuarları olarak
Bu noktada Büker Plastik bize e, malzemeyi tanıma noktasında yardımcı oldu. Biz de şöyle bir şey yapacağız. Hani açıklama kısmına iletişim bilgilerini koyacağız. Siz de hani sadece satın alma noktasında veya kullanma noktasında değil, eğer malzemeyi tanımak isteyen mimar arkadaşlarımız olursa buraya gelirse bunun sözünü de almış olalım.
yardımcı oluruz. Tabii ki yardımcı oluruz. Türkiye'nin her yerine mal gönderiyoruz.
Evet.
Gidemediğimiz yere zaten ambarla gönderiyoruz, kargoyla gönderiyoruz. Yakın yerlere kendi araçlarımızla bırakıyoruz. Her yere hizmetimiz var yani.
Hayır, bir de şunu diyorum. Mesela bir mimar arkadaşım geldi. Dedi ki ya malzemenin üretim aşamasını gördüm ama bir de atölyede bir de ben görebilir miyim derse.
Tabii ki, tabii ki gelip görebilir.
Ha tamam. Yani o noktada aklınızda bulunsun.
Yardımcı oluruz.
Gelin rahatsız edin yani.
Her zaman, her zaman, her zaman.
<laughs> Rahatsız edin. Artık bu videomuzun sonuna geldik. Büker Plastik'e, Muhammed Emin Akgül Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bizlere bu noktada yardımcı oldular.
Özel ilginizden dolayı. Ben de çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler.